Şimdi burada iman hizmeti yani her tarikata, her cemaate, her millete has bir şey. Kimse bunu tek eline alamaz. Önce o, yani bunu Pakistanlı da yapar, Afganistanlı da yapar, Norveçli de yapar, İngiliz de yapar, Fransız da yapar, Kürt de yapar, Türk de yapar yani. Önce bir geniş bir alalım böyle. Ama iman hizmetinde bulunanlara, bu hizmetin hadimlerine derken Kur'an hizmetinin hadimlerine şeytanlar çok uğraşır. Çok uğraşır. Çünkü sen peygamberlerin vazifesi olan tebliğ ve irşat vazifesiyle vazifelendirilmiş, omzuna ihsan-ı ilahi tarafından konulmuş, aslında şahsım ben, yani bana bakan yok, buna layık olmadığın halde Allah bunu sana ihsan-ı ilahiyle konmuş bir mahluksun. Senin dereceni Allah nefsin cümleden süfli olduğu halde üzerindeki vazife cümleden âlâ, o zaman şeytanları etrafında ne yapacaklar? Seni her türlü günaha sokmak için pervane gibi dönecekler. Bu şeytanlara karşı insanın ihlas kuvvetine dayanıp Allah'la irtibatını ve yakinliğini arttırıp Allah namına olmayan işlerden uzaklaşıp kendine ve uygun bir kemalata ve terakkiyata çıkması lazım. Yani o yüzden uğraştırır. Mesela bir şey söyleyeceğim. Estağfurullah, bir şey söyleyeceğiz dedik. Habeşistan'a hicret eden bir vahiy katibi, ismini söylemeyeceğim. Bakın siz bulun şeyden. Gerek de yok hani bulmanıza. Ders tarafını al, sıfat tarafını al. 15 yıl sonra kafir oluyor. Vahiy katibiyken mümindi bu. Sahabe-i kiramdı. Münafık falan değildi. Fakat uzaklaştı, hicret etti ve arkadaşlarının kusurlarını görerek kendisinin kusursuzluğunu böyle, kendisini böyle şeytan gibi belki de kusursuzluğunu, böyle ben herkes kusurlu, ben kusursuzum, herkes yanlış, ben doğruyum belki şeyine girdi. Ben kendime bakan ciheti bakıyorum. Belki de şeytan 7 yıl ona böyle kuvvet verdi. İbadetlerinde, takvasında, Kur'an'ında. Yani benim kimseye ihtiyacım yok. Mesela benim şu dersi okumaya benim ihtiyacım var. Buradaki misafirlerle beraber olmaya benim ihtiyacım var. Yani sizin ihtiyacınızdan diğer dolayı okumıyorum yani. Beraber olup rahmeti celbetmek için benim ihtiyacım var. Bunu Allah daim etsin. 7 yıl belki kuvvet verdi. Bir Hristiyan hanımefendiyle evlendi. Bir Müslüman evlenebilir. Caizdir, bu problem değil. Fakat şeytan baktı uzaklaştıkça ibadeti de arttı. Kur'an da okuyor. Tamam dedi, ben tek başıma yaparım diye gidip o mahalleye yerleşti. Yani dersten, sohbetten, ders, sohbet kimsenin tek elinde değildir yani. Herkes her yerde 3 kişi, 2 kişi, 1 kişi oturup dersini okuyabilir. Üstad Hazretleri diyor ya, ailenizde, çoluk çocuğunuzla, komşunuzla, mahallenizde, şu anda telsiz telefonlar diyor, ileride dersler olacak diyor dünya çapında. Belki de buna işarettir. Yani dersini okuyabilirsin. Uzaklaştı. 15 yıl belki şeytan onun üzerinde çalıştı. 15 yıl sonra yalnız kaldı, uzaklaştı. O müminlerin bir araya gelmesinden, ruhlardan ruha inikas eden hakikatlardan mahrum kaldı. Ama buradaki kabahat şu.
Yani benim anlayacağım. Üstadını kusursuz görmek kusurdur. Arkadaşını kusursuz görmek kusurdur. Marifet birbirimizin kusurunu görüp acizliğimizi anlayıp o kusurlarımızı telafi edecek hakikatlerle meşgul olup bir arada olmaktır. Kusursuz olsan zaten ilah değilsin ki kusursuz olasın. Yani bizde bir şey var böyle, Anadolu insanında mı diyeyim artık, bizde var bu. Ya tepeye çıkartıyoruz ya yerin dibine indiriyoruz. Hiç böyle orta sevmeyi bilmiyoruz böyle vasat muhabbet. Hatasıyla kusuruyla muhabbet etmeyi bir öğrenemedik bir türlü. Ya göklere çıkartıyoruz ya yerin dibine indiriyoruz böyle. Oradan bir şeyimiz var bizim. Neyse 15 yıl sonra dedi ki Allah Allah hepimizi muhafaza etsin. Bu da din, bu da din dedi. Hristiyanlığa geçti. Ya? Evet. Bu da din dedi, bu da din. 15 yıl ama uğraştı bununla. 15 yıl. Yani o yüzden böyle şeytan çok uğraşır. Evet, çok uğraşır. Uğraştıkça da ilticayı arttırıp beraberliği arttırmak lazım. Beraberliği.